Trabzon'da etkisini gösteren yağış sonrasında birçok sokak ve caddeler göle döndü. Kent genelinde ulaşımda aksamalar yaşanırken Beşirli mevkisi en çok etkilenen yerler arasında oldu. Burada adeta bir balçık söz konusu. Tamamen çamura bulanmış. E, Ayasofya'dan Beşirli'nin sonuna kadar iç yol zaten trafiğe kapatılmış ve şu anda burada da belediye ekipleri çalışmalarını sürdürüyor. Evet sevgili izleyiciler, sizin de gördüğünüz gibi burada tam anlamıyla bir balçık söz konusu. Bizler de yürümekte zorlanıyoruz aslında. Buranın esnaf halkı da çok büyük bir zorlukla karşı karşıya kaldı diyelim. Onlara da görüşlerini sorduk. Gelin hep birlikte izleyelim.
Ya şöyle, biz öğrendiğimde sabah saatlerinde on gibiydi. Dün geceden beri çok inanılmaz bir yağış yağdı. Bizim hemen yan tarafımızda dere yatağı var. Ee, dere yatağının taşmasıyla oradan su tamamen bizim camlara, camlardan da sert bir büyük bir kütük camları kırıyor. Ee, bütün su olduğu gibi hep işletmenin içinde. İşletmemiz üç katlı, bodrum kat, giriş kat ve üst kat. Bodrum kat ağzına kadar dolmuş zaten. Alt katta fırınımız, mutfağımız, bulaşık yıkadığımız yer, çalışma alanlarımız hepsi oradaydı. Giriş kat zaten şu gövdemizin yarısına kadar full su, masalarımız, hatta şöyle göründüğü gibi tezgahlarımız falan hep suyun içinde kaldı. Yani büyük bir, çok şükür can kaybımız yok. En azından ona çok sevindik ama e, tabii mal da canın yongasıdır derler. Ona üzüldük, çıktık geldik. E, bakalım kısmet. Ama uzun bir süre kapalı kalacak. Bu tadilat sürecini tekrar toparlanıp en kısa zamanda kaldığımız yerden devam edeceğiz. Borularımızı hatta şöyle görüyorsunuz. E, ciddi bir anlamda yeniden bir işletme kuracağız. Yeniden yapacağız her şeyi. Artık bunlar çöp. Bakalım zaman.
Sizce böyle olmasının sebebi neye bağlıyoruz yani? Nedir?
Ya şöyle, böyle olmamasının sebebi e, ben de sordum. E, arkada zaten bir dere yatağı varmış. En son on yıl önce olmuş bu olay. on yıldan e, sonra hiç olmamış. Dere yatağının taşmasıyla aslında bu olmuş. Orada bir istisna, istifna duvarı var. Onun biraz daha yükseltilip işte dere yatağının da oradan artık giderinin mi kapağının daha fazla daha büyük yapılırsa bence bu sorun ortadan kalkar. O dere yatağının taşmasıyla, dere yatağının taşmasıyla e, su bizim işletmemizin içinde oldu.
Şu an e, sabah işe giderken arabamızı çekiyoruz parka ve geldiğimizde sonuç bu halde şu anda. E, zannediyorum belediyenin rokar kapakları, rokarları temizlememesi sonucunda e, oluşan bir sıkıntı geldi başımıza. E, zannediyorum ki bu e, bilmiyorum yani sonuç ne olacak, bunu e, kim telafi edecek sonucunu. E, bekliyoruz yani. Arabamız şu anda bu halde.
Şöyle, evet mağdur olduk. Ee, dükkanımız zarar gördü. Dükkanımız de- deniz seviyesinin e, iki katı altında olduğu için e, logar kapakları önceden açılması lazımdı. Yağmur akarları açılsaydı belki bu kadar su basmayabilirdi dükkanımızı. E, seramik işi yapıyoruz, inşaat işi yapıyoruz. Mobilyalarımız var, metal grupları var. Zarar gördük. E, bu zararımızın karşılanması ne durum olacağını işte biz de bilmiyoruz. Mağduruz. Tabii ki tabii ki burada e, büyük bir sorunumuz var. E tabii Gül, zamanındaki Gülcemal projesi yapılacak diye önü doldurdular. E, yazın su çekmiyor, su birikintisi oluyor, sinek oluyor vesaire. Yani her türlü mağduruz. E, projeleri de bir an önce bit, bitse de biz de açığa kavuşsa her şey.
Evet, e, inanılmaz derecede büyük bir hasar aldı burası. E, ama yapacak bir şey yok. Yüce Rabbim'den gelen bir şeydi bu, bu felakettir. Sağ olsun belediyemiz çalışıyor, TİSKİ çalışıyor. Ortahisar Belediyesi gerçekten güzel bir ekibiyle beraber hepsi burada. TİSKİ de buradadır. Yalnız burada e, çok değerli bir esnaf arkadaşlarımız var. Onlar çok büyük hasar aldılar. Yani diyebilirim sana e, buradaki esnaf arkadaşımızın aşağı yukarı on beş milyon liranın üzerinde bir hasarı vardır. Diğer tarafta marketçi arkadaşımız vardır. O da aynı şekilde büyük bir hasar aldı. İnşallah e, en kısa zamanda giderilir. Yani sağ olsun devletimiz. Ne diyelim, bu bir felakettir. Yani bunu kimseye bir e, fatura kesinlikle kesemeyiz yani.